Sahibime Arz-ı Hâl-5. Saltanat. Hiç durdurak bilmeden yıllardır zulmedersin. Hepsi masum bunların, bunu sen de bilirsin. Hepsi değilse bile eğer biri masumsa, haydi düşün bakalım nasıl hesap verirsin? Hesap çetin bilesin, af aklına gelmesin. Defterin dürülecek, biraz beklemelisin. Gücüne kanıp durdun, böyle gider mi sandın? Sana fırsat verildi, kıymetini bilmedin. Bir defayla başladı bu amansız seferin. İsyan deryasındayken dönmeyi düşünmedin. Dümensiz o geminin yelkenleri foraydı. Varacağın limanı sen kendin baştan seçtin. Kaçamayan masumu zindanlara hapsettin. Meriç'ten gelen sesi hiç duymak istemedin. Bilmeliydin aslında o sesler birer bomba, başında patlayacak, geliyor kıyametin. Ömer gibi olsaydın o girmezdi hücreye. Kanun nizam işlese huzur gelir ülkeye. Çalıp çırpmayı seçtin, öyle demişti nefis. Saltanatın dert oldu bu güzelim ülkeye. Yıllar yılı zulmettin, ne yaptım ki ben sana? Beni düşman belleme, bir ikazım var sana. Hatırlatmak istedim, sen de aciz bir kulsun. Hazırlanmalısın sen amansız imtihana. Hakimler hakimi var, sen de kim oluyorsun? Gemi azıya almış, kudurup duruyorsun. Haddini bilmiyorsun, zulmün boyunu aştı. Göreceğiz sonunu, hele mizan kurulsun. Feridunlar, Numanlar, ulu dağlar sıra sıra, daha bilmem kimlere dert oldun yavrulara. Nur hayatın bebeği ana karnında öldü. Değer miydi hiç bunlar kirli bir iktidara? Hakkımı istiyorum, hemen şimdi ver bana. Haram yerken bereket gelir mi hiç vatana? Masumun ahı ile abat olunmaz dedim. İtibar dersin ama rezil oldun cihana.
Tek adam düzeninin sonu hep hasarettir. Bugün dünü aratır, geliyor yevmil ahir. Tövbe kapısı açık, vahşi olsan bile sen. İstersen yine düşün, yolun sonunda kabir.